Bal Hasadı serisi videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. Bu o manada hemen kovanımızın kapağını açacağız. Tabi burada hızlı olmamız gerekiyor biraz bizim. Çünkü o bu e, hakikaten bir, iki, üçüncü katında bile yarısına gelmiş. Havalandırma olarak koymuştuk. Ver körüğünü. Yardımcı. Heh. Üçüncü katın bile yarısına gelmiş.
Bak şuraya da,
Ve dala görmüş.
orada da çıta verilmesi kalmış.
Ben şuraya bir çıkayım bakayım bunu.
Orası da dala görmüş. Evet, aynen.
Burada has, belki hasat yapamayız diye öngörüyordum. Biraz önce önceki videolarımda var. Bunlar havalandırmaydı. Fakat düş ilerlemiş bu. Şu arada bir boşluk kalmış. Bir desen çıkmış orada.
Onu da indirince görürüz birazdan.
Onu bunu indirince onu çekelim inşallah. Böyle görüntüler her zaman çıkmıyor.
Hı hı.
Hakikaten o sonuna kadar. Sondan bir öncesi arkadaşlar. Buyur buyur buyur. Sondan bir öncesi. Ya benim ne yapayım ben buna ya? Bu sadece bu arımla alakalı bir şey. Siz arımızın, biz altyapısını dolduralım, Allah elimizi boş çıkartmıyor bizim yani. Abi bu da sırlanmış. Tamamen sırlanmış.
Ya zaten bir arılıkta böyle bir şey gördün mü bir arıcı için mutlu etmeye yeter yani.
Al. Yani bunu hakikaten
Mutlu olması için yeterli bir düzeyde. Şuna bakıyoruz yani.
böyle bir şey olmaz diyen arkadaşlar için çekiyorum bunu. Emin ol yani bir şey göstereyim. Bir senelerdir artık bunlardan bizde çok var. Bak üç kiloya yakın bir çıta abi. Önü arkası tamamen bitmiş.
Yanlardan görülüyor zaten taşmış, taşmış, taşmış <laughs> diyoruz ya.
Yani böyle bir ah, ha, taşmış işte ya. Hakikaten taşırmış yani. Böyle bir şey olur arkadaşlar. Bunlar doğal da bak Allah ne verdiyse o bal bu. Yani bu kelimenin üstüne bir kelime olmaz. Ya bir şey söylemeye bak. Onu çok şişirdiği için bu yanındakini den almış.
Evet.
Şuraya eklemiş bunu, onu kopardı. Ben çok şey yapamadım. Bak buyur. Hı.
Evet.
Yani hatalı vermişiz. Belki
Şuraya yapıştırmış, görüyoruz.
şu boşluklarından dolayı böyle gelmiş.
Bak bunun şu yanındaki boşluk kısımları diğer yüzeylere yapışmış.
Olabilir. Heh, bak şuradan öbürüne geçirmiş.
Şuralara yapışmış. Şunda da şuraya yapışmış.
Onun olması gereken e, balımız burada. Arkadaşlar bu şekilde hasat olur. Kesinlikle. Kesinlikle olur. Sadece yapacağımız <laughs> şunlar burada.
Ay o ne la?
<laughs> Yavrulu.
O karakovanın yanına koyarsan bunu.
Birleşik yan, yan yana koyulursa tam oralara örtüşür.
He.
Şurayı görüyoruz taştan.
Tak diye.
Esas taşmış bu.
Şimdi artık şey yapacağım.
<laughs> Bunu koyalım. Diğerini bunun yanına yaklaştırıverelim.
Ha, deminki karakovanın yanına koyalım bunu. Arkadaşlar bunu indirelim buraya.
Yanına koydum.
Şimdi ben de şeyden bak. Ha. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. onuncu çıtaya yetişememişiz. Bu kendi böyle yaptığı için biz bunu böyle bıraktık.
Hmm, şuraya doğru.
Böyle bırakmış. Bunu da buraya yağmış. Onu da kaya balı olarak al, hasat edeceğiz işte. Bunu da e, çok tercih eden müşterilerimiz var. Onlar için böyle arada bırakıyoruz.
İsteyen de direkt olursa onu da göndeririz direkt.
Tabii tabii o şekilde arada bırakıyoruz. Şu körükle bağlantısı olmayan, bak gözlüğüme de konuyor. Ya çalışkan bir arı arkadaşlar. Biz İşine gücüne bakar. Böyle indirdiğimiz zaman yani bir agresiflik, bunu sezon videolarında, hadi şimdi bal hasadı, sezon videolarında da bunu gösterdik.
Yani evet, bal hasadında bile
Tak tak yani önünden onun şeyini alıyoruz. Bak bağlaması olmayan bir yer bulayım dedim. Bu bağlamayı buradan alıp onu çekeceğim.
İçime giriş.
şurası bağlı.
Bunu almayacağız şimdi.
Ha tamam, en son.
En son orada rahat bir çalışma ortamı oluşturduktan sonra onu hasat edeceğim.
Tamam, anlaşıldı. Evet.
Ben bu şekilde bal alamıyorum diyen varsa gelsin arkadaş. Gelsin. Bu şekilde hiç katkısız doğal bal alamıyorum diyen varsa gelsin arkadaş benim. Yani onun burada ispatı burada.
Ona da bu videoları çektiririz inşallah.
Ona da bu videoyu eğer yakın bir yer olursa gelip çekeriz yani. Gelip çekeriz arkadaşlar. Buna inanın ya.
Her zaman söylüyoruz.
Ya şu bal tamamen doldurmuş.
Biz buradayız.
O kat bitmiş zaten.
Şöyle geçelim. Bak şuradan.
Yani Allah bu mutluluğu bütün herkese yaşatsın inşallah. Şimdi benim yüzüm gülüyor. İnşallah sizin de güler.
Yani bu birçok arkadaş,
Buradayım arkadaşlar. Senelerdir ara alan arkadaşlar var. Ana arı aran arkadaşlar var. Onlar, on, kulak verin yani onların söylediğini. <clears throat>
ben şunu söylüyorum yani kalıplaşmış bir e, zihinde zincirler var. Yani o zincirlerin dışına çıkmak lazım.
Burası Ankara arkadaşlar. Ankara'da Beypazarı'nda bak bu şekilde biz ballarımızı hasat ediyoruz. Yetişemiyor benim elemanlarım. İki tane bak iki tane çok yakın bir yer olmasına rağmen e tabi böyle bir hasada yetişilmez yani.
Bak. Yani
Normal o.
Anca geliyor.
şurada tam sırlı bir çıta daha.
Böyle bir hasada yetişilmez. Burada
Alttan yapıştığını da görüyoruz. Yani birçok e, bahane üretilebilir kendi kendine. Yani işte bu e, diğer arılardan getirdin,
hemen koy.
Al bak karavanı
gösterdin. Ondan sonra e, belki işte ne bileyim bir tane arım vardı, onu gösterdin.
Ya o bile oluyor be abi.
Birçok video var.
Karakovanı koyarken biraz tabii yanlış koyuyoruz biz de.
Seri çektik yani burada. Şimdi bak bu kara kovanda öbür tarafına yapıştırmış şurada.
Oraya gazsan gitsin.
Bu da bu tarafa yapışmış.
Burayı.
Şimdi aslında o bırakılsa da orayı yüzeyini kapatsa mı?
Altta bir kat daha var, olmaz.
Yüzeyini düzeltse mi bıraksak da onu?
Yok ya. Bunlar al.
Hani orayı kapatır yani, paketlemeyi yapar yani.
E orayı şuna bak bağlamış ya. Belki bırakabiliriz yani.
Aslında paketlemesini yapar yani, ayrı ayrı koysak orayı kapatır.
Tamam olur. Bunu şey yapalım. Kameraman dikkati çekti oraya, çok doğru.
Yani bunu kendisine bıraktığımız zaman bu yüzeyi tamamen ambalajlayacak kendisine göre.
O ambalajı ambalajı paketleyecek oraya. Şunun üstüne bir bez örtelim biz. Şunun üstüne. Şu bezi bir ört. O oraya başka şey alırlar. Burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz tabi hasadın balın da azaldığı bir dönem hasat ediyoruz.
Ha dur neyse şuraya alalım böyle.
İpten yapışmış.
Hı.
İşte böyle yani bu.
Evet. Bunun e, yine boş olan yandaki kısmı şuraya olmuş bu sefer de.
O da dursun o zaman. Bu durmaz, al sen bunu abi. Onu doldurma şansı kalmadı onun. Hı.
Şuraya olmuş.
Bu bizim e, çıtaları biraz yan, e, karakovan çıtalarını yanlış vermemizden kaynaklı.
Sebep
Yani onu e, yani onu iki tane çıtanın tam dolunun şu boşluk varken buraya karakovan koyulmaz.
neden dolayı mesela nasıl?
İki tane tam örgülünün arasına karakovan koyarsak o arayı doldurur.
He, boş olurdu değil mi?
Onu e, elemanının yanlış koyduğundan kaynaklı bir şey o. Yoksa arının o şekilde bir hata yapacağından değil.
Hmm.
Ya hata sayılmaz o gerçi de. Öyle demeyelim.
Tam onun yanına çıkartmış yani. Bu, diğerinin boşluğu da burada.
Şimdi arkadaşlar
Aslında bu da düzeltilebilir ama tabii heh, burada ne yapacağız?
Bunlar da süzeriz ya.
şimdi karakovanımızı buradan hasat edeceğiz.
Bunlar süzeriz.
Tabii bu zor bir şey.
Bak bu tamam. Bu yüzü tamamen sırlanmış.
Heh, doldurmuş.
Kapanmış. Evet, görüyoruz.
Al abi, bir katı aldık. Bir katı.
Şimdi de burası.
Yani bu herhalde katları saymakta ben şey yapıyorum zaten. Bir, bu ara iki, bir de üç burada. Aşağıda yavru olabilir muhtemelen. Bunu
Etrafta şöyle bir arı yoğunluğunu da göstereyim. Yani hani bu, bu arıların içerisinde bu şekilde rahat bir bal alımı yapıyorsunuz. Hem keyifli bir alım yapıyoruz.
o aşağıdaki çıtaya yapışmış. Onu bırakacağım orada.
Bu bak alttan yapıştığını da görüyoruz yani işte.
Hı. Arkadaşlar kim isterse bunu buradan alıp gönderebilirim yani. Bunu şunun üstünü bir şunu aç şuraya koyacağım.
Şuraya koy da onu.
Olmaz.
Direkt olarak oraya mı götürsek?
Açığa olmaz.
Hani bunun yanına da diz, dizsek artık.
Hah, öyle yapalım. Tamam.
Hani hiç.
Ama arı dolu onun içinde.
He.
O arayı silkeleyeceğiz buraya. Şuraya yerine. Getir. Körüğü de ver bana. Körükle şuradan. Hah. İndir. Fırçayı indir. Fırçayı indir. Hah. Fırçayı indir. Tamam. İçeride pek altta.
Şurada var. Tamam.
Ver araya, şu araya ver körüğü.
Yani burada nasıl bir bağlantıların olduğunu görüyoruz.
Ha. Aç oğlum, bu kadar olur.
Her zaman onu söyleniyor.
Aç oğlum diye.
Yani bu şekilde bal hasadı yapmak zor değil. Sadece o zihi, zihindeki
Biraz ya.
Evet arkadaşlar.
olmaz zincirinin kırılması lazım.
Şimdi ben başlıyorum.
<laughs> Evet.
Ama
Evet.
Körük var. Bir tane daha körüğümüz var bizim. Yani çift körükle çalışılır bu arada.
zaten lazım değil.
Çift körük, bir tane daha körüğümüz vardı.
Şurada Ta yukarıda, Reşit yukarıda oğlum.
Hemen de.
Şuradan bakın. Ee, arıların gitmesini bekliyoruz biraz.
Hadi şunu biraz yan doğru yapalım ya.
Onlar gittikten sonra kaldığımız yerden alıma devam edeceğiz.
Olur. Bunlara Bizim şeyimiz var. Uuu, ateşe değdik oğlum ha.
Onu da
Körüğün ateşi.
Bunu şeye nereye koyacağız bunları?
onu bir şey getirdim.
Çıtayı aldıktan sonra altına doğru gönderiyorduk aslında.
Bir tane alan da şurada dursun.
Tencere olmaz. Başka bir kapı.
Yok yok, bu ki bu araya bırakıyoruz bunları biz artık. Şunu alacağız o kenarda.
Hı hı.
Yok yok, gerek yok, gerek yok, gelsin.
Yani hem rahat bir şekilde bal
Gel gel gel.
Bu
alımı hem bal almak.
bu şekilde hasat <laughs> hakikaten çok keyifli arkadaşlar.
Yani bakın full sırlı.
Sizin de bu zevki yaşamanızı isterim. Buyur.
Yani endişesi olan bir arıcı yani sipariş verebilir. Acaba gerçekten böyle bir şey oluyor mu diye.
Al biraz bunu da sen.
Yani benim ballarımdan alır, analizini yaptırır arıcı olarak yani. Ondan sonra ya evet gerçekten de böyle bir şey varmış der.
Şimdi bunları
Eğer ki tereddütleri varsa zihninde.
bunları şuraya kaydıracağız artık. O da orada.
Hı.
Arkadaşlar aramızın yoğunluğunu görüyorsun. Hop.
Yani bu çok zor bir şey değil yani.
Ay fırsın oldu.
Büyük büyük şeyi getirin siz.
Körük yapalım da.
Bu bu o kadar olur da.
Burada o da burada.
Büyük
Demir.
Diğer bir vardı.
el demirimi e, verirseniz.
Şu el demirini geçsene siz orada.
Heh. Olsun, fark etmez ya bu. Şu şekilde.
Ha o süpürgeyi alalım.
Arkadaşlar bak, bu kadar arı vıcık vıcık arının içinde, vıcık vıcık balın içindeyiz. Arımız hala bize e, bize bir şey demiyor yani. Buyur. Tamamen bitirmiş.
Evet.
Bak.
Şöyle çekelim.
Yani böyle Ankara'nın.
Çok güzel.
Bunu sen lazım.
Haydi buyur.
Sen alalım.
Ankara'nın sarı balı.
Heh.
Ah, şunları da soğutucusunu koyduk.
Bunları telefonlarımız ısınıyor arkadaşlar. Hakikaten ah.
Direkt güneşe maruz kaldığı için. Hı.
Telefonlarımız ısınıyor. Arkadaşlar ben bütün arıcı arkadaşlarıma bu şekilde onu yapıştırmış. Bu şekilde hasatlar temenni ederim. Yani kalben temenni ederim. Onun da yolu buradan geçiyor gibi yani şu anda.
Evet.
Bilmiyorum. Hakikaten e, bu başarılmayacak bir şey değil.
Sapsarı.
Ha burada burada bizi sevindirici bir olay gene.
Evet. Şimdi şeye doğru tutalım.
Erkek e, babaların bu burada yatıyor babalar. Çıkacak orada.
Hı.
Çıkmış. Şu anda çıkacaklar var.
Bir kısmı devam ediyor.
Şu tarafına bakacağım ben. O tarafına bakacağım. Arkadaşlar buradan iki katı hasat yaptık.
Demir verir mi?
Birçok müşteride de yani aynı şekilde hasadın yaptığını yayınladık. Müşterilerimiz teşekkür ederiz, kendilerine gönderiyorlar.
Yani daha ne yapalım biz?
Videoda onları da yayınlıyoruz.
Evet.
Şunu bir kenara alayım ben. Şuraya. Kaldı. Burada bir bakalım.
Şöyle şöyle kazısaydık ya.
Evet.
Bitirmiş. Şu tarafı da bitirmiş mi?
Tamamen şişirerek bitirmiş. Çok güzel bir şekilde tamamlamış. Sıfır hata.
Şimdi kraliçenin gözünü yapmak zorundayız.
Şimdi onları da içerisine.
Bu da bunu. Ah.
Öyle.
Tamam.
Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arı biz taşıma yani sağa sola arı götürmüyoruz. Burada ne yaparsa. Bu arıyı alıp sen daha florası yüksek bir yere götürürsen ben daha benim işim var demek yani bu arının bu mevcutla durması.
Yani evet. Bir tane daha.
Benim daha yapacak işim var demek. Ama bize bu yettiği için fazlasında e, şey yapmıyoruz. Fazlasını da görmüyoruz yani. Arkadaşlar buyur. Haydi tamam, o kadar arı kalabilir. O kadar arı kalabilir. Haydi.
Öbür tarafına bakalım şöyle o arada.
Aa, süper bir şey. Süper. Süper. Değişik bir desen arkadaşlar. Ne mana ifade ediyor?
Full doldurmuş.
Onu hakikaten
Evet.
Yani hani bunlar
tablo gibi. Bak bir tablo yani.
Biraz siyah, biraz sarı bal isteyen kardeşlere.
O tablo gibi yapmış. Orayı bir can e, şeyi alırsan tablo gibi.
evet.
Yani hakikaten seyre doyulmaz bir tablo olmuş orada. En son bu çıtayı da bitirmiş arkadaşlar. Bir tane yapmış.
Şöyle bir güneşe tutalım şu, şu taraftan.
Buyur. Evet.
Yakından göster. <laughs> Şöyle görüleceği gibi içerisinin deseni de ortaya çıkmış vaziyette.
Hı. Al. Yani bunu
Şu anda
şimdi arkadaşlar bu burada kalacak dedik. Şurada bizim bir şeyimiz vardı. Hemen tabii yağmalara, yağmaya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Dışarıdan arılar gelebilir. Onun için hemen burada üstünü örttük. Altı kapalı. Şunu sırlamasını için en kenara bir ihtimal.
şu şurayı paket yapacak.
Ha, demin göstermiştik. Bu paketi ambalajı ağzını kapatırsa onu koyacağız. Şu yavruluyu da ortaya alacağım. Şu da kenarında bekleyecek bunun arkadaşlar. Ya olay bu işte.
Elleri bu yana.
Mesela bu. Bu kadar arkadaşlar. Şu katlarını artık indireceğim. Sadece o kalacak. Yalnız bu çıta isteyebilir. Bunları boşa zaten e, iki katı e, burada üç, üç katlı.
Onun boş çıtaları getiririz öbürlerden.
İki katını indirdim, indirmeden önce buraya dala görüyordu. Buna çıta vermemiz gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Bu şekilde kapatıp gidersek bu örtü bezinin ağzını komple doldurabilir.
Şimdi burada hasat yaptık. Sonraki aşamasında ne olacak burada?
Sonraki aşamasında en son ikinci hasadımızda belki onları kayıt altına alamayabiliriz.
Ne yapacağız biz artık? Hani hasadı yaptım ben.
Bunları da aldıktan sonra burada bu arının güçlü bir arı. Ben bütün arıcı arkadaşlarım, arı alan arkadaşlara söylüyorum. Hasattan sonra bunu ikiye böleceğiz. Yani bunun e, çok arımız olduğu için biz burada ya yerini hazırladık ya onlarla bir bölerek bunu devam ettireceğiz. Yani bu balı sırtına yüklendikten sonra bunun alttan iki çıtayla bölünmesi gerekiyordu tabii. Biz de onu yapıyoruz zaten.
Evet. Evet, yandaki bölmeler.
Ee, yani ikiye veya üçe bölünecek üç tane olacak şekilde bir arı bu arkadaşlar.
Sonraki aşamasında.
Bütün arkadaşlara bol ve bereketli hasatlar dilerim.